Hocam merhaba.
Merhaba.
Hocam son zamanlarda Türkiye gündemi çok yoğun. Biliyorsunuz şehitleri anma ve Gazze mitingi yapıldı. Bununla alakalı çeşitli siyasilerin söylemi oldu. Sonrasında seküler milliyetçilik ve Arap seviciliği tartışmaları başladı ve bir üniversite öğrencisi mitinge gelen bir kişiye saldırıda bulundu. Toplum niye bu kadar gergin? Bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz?
Evet. Toplum gerçekten çok gergin. Bugün ana konumuz zaten toplumun neden bu kadar gergin olduğu üzerine olacak. Dünyanın hiçbir ülkesinde muhtemelen toplum bizim ülkemiz kadar gergin değil ve dünyanın hiçbir ülkesinde gündem bu kadar hızlı değişmiyor. Mesela Amerika'ya bakın. Amerika'daki gündem muhtemelen başkanlık seçimi öncesinde hareketlenecektir. Almanya keza aynı şekilde. Yani şu anda Rusya ve Ukrayna arasında bir savaş var ve Rusya'daki gündem Türkiye'deki gündem kadar hızlı ve insanlar Türkiye'deki kadar gergin ve gerilimli değil. Türkiye'de her gün farklı bir atraksiyon, her gün farklı bir haber, her gün farklı bir gerilim yaşıyoruz. Yani gündem sürekli değişiyor. Peki bunun arkasında yatan sebep ne? Bunun arkasında yatan sebebi birkaç farklı başlık altında toplayabiliriz. Birincisi toplumsal sebepler. Toplumsal sebeplerin arkasında da aslında bizim sosyolojik bir kavramımız yatıyor. Anomik bir problemin varlığı. Yani bir anomi sorunu. Anomiyle kastettiğim şey şu. İnsanların artık büyük bir kısmı peşinden koşacak bir hedef, bir değer arayışı içerisinde ve bu değeri henüz bulmuş değil. Bu değerin ne olduğu konusunda bir belirsizlik var. Yani toplumda herkes farklı bir telden çalıyor. İşte herkesin beklentileri farklı, herkesin kafasındaki problemler farklı, herkesin öncelikleri, tehdit algısı çok çok farklı. Bu yüzden de toplumda büyük bir parçalanmışlık var. Yani fay hatları bu depremde olduğu gibi kırıklıklar toplumda çok daha belirgin, çok daha baskın bir biçimde kendisini gösteriyor. Bu nadiren toplumu bir araya getiren çeşitli olaylarla ortadan kalkabiliyor. Örneğin işte 6 Şubat depremini hatırlayalım. Bir deprem bütün Türkiye'yi bir araya getirmişti. Bir birlik halinde getirdi ama bu kısa bir süre sürdü. Bir süre sonra tekrar siyasi faylar ortaya çıkmaya başladı. İşte mezheple ilgili faylar ortaya çıkmaya başladı. Etnik faylar ortaya çıkmaya başladı ve toplum farklı yerlerden kaşınarak tekrar bir gerilim ortamı üretilmeye çalışıldı. Bu yüzden toplumda özellikle bizim Türkiye'de, Türk toplumunda bazı faylar var, bazı kırıklıklar var. İnsanlar Bazen de yabancı istihbarat servisleri, bu tabii her şeyi onlarla açıklamak çok doğru değil ama onların da bu tür fayları harekete geçirmeye çalıştığını görmek mümkün. Bu yüzden toplumda bir gerilim var. Neden bir gerilim var? Çünkü Türkiye'de etnik unsur, etnik gerilimler üzerinde oynanan bir oyun var. Türkiye'de mezhepler üzerinde oynanan bir oyun var. Türkiye'de siyasi bir gerilim var ve bu siyasi gerilim insanların bir araya gelmesini engelleyen temel bir problem. Bu gerilim biraz daha fazla kaşınırsa, örneğin işte 2013 yılında olduğu gibi işte Gezi vakasını ya da Gezi kalkışmasını bir kere daha karşımıza çıkarabilir. Neden karşımıza çıkarabilir? İşte toplumsal gerilimin arkasında yatan sebeplerden birisi de belki siyasi sebepler diye açıklarsak eğer, örneğin mevcut iktidarın demokratik yollarla ortadan kalkmayacağını ve gitmeyeceğini düşünen insanlar bunun demokratik olmayan yollardan uzaklaştırılması gerektiğini düşünebilir. Bu da bizi çok daha farklı bir gerilimin içerisine sokabilir. Bu çok daha arzu etmediğimiz, istemediğimiz bir durum. Bunun dışında işte Türkiye'nin yabancı ülkeler tarafından bir istihbari laboratuvar olarak kullanılması Türkiye'deki bir başka gerilim. Çünkü buradan neyi harekete geçiriyorsunuz? Örneğin işte bu yakalanan 33 İsrail ajanının, Mossad'da çalışan İsrail ajanının Türkiye'deki Arap kışkırtıcılığını, Arap seviciliği olarak tanımlanan veya ifade edilen bu durumu daha fazla kaşıyacak bir durumu karşımıza çıkarabilir. Bu da ayrı bir toplumsal gerilimi ortaya çıkarabilir. Çünkü buradan neyi harekete geçirirsiniz? Az önce işte Aybars senin söylediğin şeyi, seküler milliyetçiliği harekete geçirebilirsin. Çünkü Türkiye'de toplum bir alana odaklanmış değil. Yani bütün insanları tek bir alanda birleştirebileceğin bir şey yok. Yani şu anda söylenen mesela İslam veya Atatürkçülük, bunların hiçbirisi bütün toplumu yekpare olarak tek bir alanda odaklayacak, onların hepsini belli bir alana kanalize edebilecek bir güce sahip değil ve bu yüzden de herkes ötekini bir tehdit algısı olarak ya da ülkenin haini olarak tanımlayabiliyor. Bu yüzden de bir birleşme, bir bütünleşme yok. Çünkü şey yok bizde, hoşgörü, tolerans çok zayıf ve çok düşük. Bu yüzden de toplum sürekli bir gerilim içerisinde. Peki bu gerilimi hafifletmek için ne yapmamız gerekiyor? Kimin ne yapması gerekiyor? Bunun üzerinde duralım. Türkiye'de insanlar gerilim içerisinde. Niye gerilim içerisinde? Bir, az önce söylediğimiz etnik problemler, mezheple ilgili problemler, siyasi problemlerin yanında ekonomik problemler de var. Türkiye'de çok ciddi bir ekonomik kriz var ve bu ekonomik kriz insanların normal hayatını bazen çekilmez bir hale dönüştürebiliyor. Çünkü insanlara televizyonlarda sunulan, işte internette kendilerine sunulan yaşam standardıyla kendi yaşadıkları hayat arasında bir fark, bir açıklık olunca, yani sahip olunanlarla sahip olunması gereken hayat arasındaki açıklık arttıkça gerilim de artıyor. Ve insanlar giderek daha fazla suça bulaşmaya çalışıyorlar ya da kendilerinden daha iyi bir hayatı süren insanlara daha olumsuz bir gözle bakabiliyorlar. Türkiye'deki işte Araplara yönelik algının olumsuz olmasının arkasında yatan sebepler de bu. Çünkü Arapları Türkiye'de işte çeşitli özelleştirmeden faydalanan, konut alan, vatandaşlık hakkı alan ve kendisinden daha iyi bir hayatı sürdüren kişi ya da kişiler olarak gördüğünde insanlar onları kendileri için bir tehdit olarak algılıyor. Bu ırksal bir tehdit olabiliyor, ekonomik bir tehdit olabiliyor, sosyokültürel bir tehdit oluyor. Çünkü kültürel olarak da örtüşme var. Yaşam tarzı farklı. İşte gece boyunca ayakta kalan Araplar sözüyle çok karşı karşıya kalıyorsunuz ve bu onlarla ilgili olumsuz bir durumun ortaya çıkmasına sebep olabiliyor. İşte bu yüzden de toplumda sürekli bir gerilim var. Bu gerilimin önlenmesi için yapılması gereken şey dedik ki hoşgörü kültürünün geliştirilmesi. Peki hoşgörü kültürü nasıl geliştirilecek? Hoşgörü kültürünün geliştirilmesi sadece siyasilerle olacak bir şey değil. Çünkü siyasiler iktidarı ele geçirebilmek için toplumsal kampları giderek daha fazla sıkıştırmak, yani safları sıkıştırmak dediğimiz şeyi harekete geçirecekler. Bu çok da arzu ettiğimiz bir şey değil ama siyaseten de kazançlı bir durumu karşımıza çıkartıyor. Bu yüzden de mesela kanaat önderi olarak tanımlayacağımız kişiler ya da işte televizyon dizileri çok daha fazla toplumsal bütünleşme, toplumsal uyum, ideal insan örneği, uygun davranışın ne olduğuna dair açıklamalar ve örnekler vermeli. Ama bizim televizyon dizilerimizdeki ideal figürlere bakın. Yani mafya tipleri, işte illegal işlerle uğraşan tipler, argo kullanan, belden aşağı konuşan, uygun olmayan davranış yerine getiren kişiler ve bunların hepsi adeta bir idolmüş gibi sunuluyor. Bu çok çok kötü bir algı ve bizim gençlerimizi, çocuklarımızı olumsuz yönde etkiliyor. Bir başka şey, kanaat önderlerinden bahsettik. Şimdi kanaat önderleri toplum tarafından takip edilen, sevilen, değer verilen insanlar. Eğer yaptıkları programlarda, işte örneğin işte eline sağlık, çok iyi olmuş gibi saldırıyı öven, yani bu toplumsal bir deney falan değil. Eğer toplumsal deney diyorsanız ben de Hasan Karakaya Allah rahmet eylesin ne güzel yazılar yazıyordu diyebilirim. Bu olmaz. Bu çok uygun bir şey değil. Bunun yerine toplumu sükunete çağıran, sükunete davet eden açıklamaların yapılması gerekiyor. Bu sadece Diyanet'in yapacağı bir uygulama değil ya da işte 10 dakikalık bir cuma vaazında yapılacak bir şey değil.
Derslerde öğretmenlerimizin, üniversitelerde hocalarımızın işte toplumsal birlik, toplumsal sükunet, uygun davranış, ödüllendirme biçimiyle bunu teşvik gibi çeşitli unsurları hayata geçirmesi gerekiyor. Aksi takdirde toplumda büyük bir gerilim var. Bu gerilim şiddeti arttırıyor. Şiddet sadece kadına yönelik bir şiddet değil. Hayatın her anında kedilere, köpeklere, yaşlılara, çocuklara yönelik bir şiddet olarak da karşımıza çıkıyor. Bizim mayamızda bu şiddet yok. Olmaması da gerekiyor. Varsa da bunu düzeltmemiz gerekiyor. Bu yüzden de bu toplumsal gerilimden kurtulmamız gerekiyor. Bu toplumsal gerilimden kurtulmak için de bizim yeni bir depremi beklememize gerek yok. Biz güçlü bir Türkiye'nin farklılıklarla bir arada yaşayan bir Türkiye olacağını, bizim etnik bir ayrılıktan uzak, mezhep farklılıklarından uzak, siyasi ideolojik kamplardan uzak bir Türkiye'yi hedeflememiz gerekiyor. Aksi takdirde gerilimi, çatışmayı arttırmak hiç kimsenin faydasına değil. Eğer bir sorun varsa, ekonomik bir sorun varsa, siyasi bir sorun varsa bunu demokratik yollarda, demokratik enstrümanlarla çözmek Türkiye'ye çok daha büyük bir kazanç sağlayacaktır diye düşünüyorum.